iki bin yirmi üç seçimlerinden beri Altınova'da ne değişti?
iki bin yirmi üç seçimlerinden beri Altınova'da değişen e, belediyenin sahadaki çalışmaları biraz daha aktif veya her sokakta belediye çalışanlarını görebiliyoruz. Belediyenin işte yol, kaldırım eksik olan birçok göz önünde birçok yer vardı. Onlara dokunuşlar değişti.
Altınova'da çok şey değişti. Çocuklar içerik olarak, sosyal faaliyet olarak, hani iş bakımı olarak her şey değişti. O yönden bizim bir sıkıntımız yok. Ama biz istediğimiz zaman, bir sıkıntımız olduğumuz zaman belediyeye gittiğimiz zaman bize bir ay veya iki ay süreçte biz belediye başkanımıza ulaşmayalım. Yani o bir hafta içinde ulaşalım, iki üç gün içinde ulaşalım. Sıkıntılarımızı ona anlatalım ki bize bir çözüm bulsun. E, halkla ilgili olmasını isteriz. Benim sıkıntım olduğunda ben gittiğimde o kapıda iki ay sonra çağırdığında bunun bir anlamı kalmıyor.
Değişen bir şey yok. Bir adım ileri gidiyor, bir adım geri. Aynısı yerde sayıyor.
Hiçbir şey değişmedi. Ee, ben şey eklemek istiyorum bir de. Mesela e, kendisi kadın diye, hem cinsim diye ben ona oy verdim. Hani bir kadın belediye başkanı görmek istedim. Hep erkeğin üstüne. Hep erkek olsun istemedim açıkçası. Ama çok pişmanım. Oy verdiğime de çok pişmanım. Hizmet de görmedim, hiçbir şey de görmedim Altınova'da. Ve ben kırk bir yaşındayım, kırk bir senedir de Altınova'dayım.
Ya değişiklikler var da öyle aşırı bir şey yok. Bir halk şey parkı olsun dedik. Ben söyledim başkana, o da olmadı.
Hiçbir şey değişmedi. Aynısı.